Ön yüzünün alanı doksan sekiz santimetre kare olan dikdörtgen kağıdın kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olup aralarında asal değildir. Bu kağıt şekil birdeki gibi kısa kenarlarına paralel olacak biçimde kesilerek iki parçaya ayrılmıştır. Şekil birde elde edilen iki parçanın kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olup uzun kenar uzunlukları aralarında asaldır. Buna göre bu iki parçanın ön yüzlerinin alanları farkı en az kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi yukarıdaki şekle baktığımızda burada ön yüzünün alanı doksan sekiz santimetre kare olan dikdörtgen bir kağıt verilmiş ve bu kağıdın kenar uzunlukları aralarında asal değilmiş. doksan sekizi çarpanlarına ayırarak kenar uzunluklarına bakalım. bir çarpı doksan sekiz, iki çarpı kırk dokuz ve yedi çarpı on dört olacak şekilde çarpanlarına ayrılacak. Şimdi kenar uzunlukları aralarında asal değilse bir ile doksan sekize bakıyorum. bir sayısı ile doksan sekiz sayısı aralarında asal olduğu için kenar uzunluklarını bir ve doksan sekiz olarak alamam. iki ile kırk dokuza baktığımda da yine iki ile kırk dokuz aralarında asal ama biz aralarında asal olmasını istemiyoruz. O halde iki ve kırk dokuzu da alamıyoruz. Burada alabileceğimiz tek değer yedi ve on dört değerleri. yediyi kısa kenar, on dördü de uzun kenar olacak şekilde yerleştirdik. Daha sonra bu parça iki tane parçaya ayrılıyormuş ama burada ayrılırken parçaların şuna dikkat edelim. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olup uzun kenar uzunlukları aralarında asalmış. Şimdi burada kısa kenarına yine yedi, uzun kenarına da on dört dersek on dört sayısını öyle bir parçalayacağız ki iki sayının toplamı aralarında asal olacak. Şimdi on dört, on üç ile birin toplamı. Yine on iki ile ikinin, on bir ile üçün, on ile dördün, dokuz ile beşin, sekiz ile altının, yedi ile de yedinin toplamı şeklinde yazalım. Şimdi uzun kenarları aralarında asal denilmiş ve burada soruda bize iki tane parçanın ön yüzlerinin alanları farkı en az kaç santimetredir diyor. Şimdi alanları farkının en az olması için buradaki uzun kenarların da birbirine en yakın olarak seçilmesi lazım. O halde ben birbirine en yakın sayılardan başlıyorum. Şimdi burada yedi ile yedi var. yedi ile yediyi alamayacağım çünkü aralarında asallık olmuyor zaten. sekiz ile altıyı alırsam eğer, yani buradaki parçamız sekiz, diğer parçamız da altı olursa burada şuna dikkat edelim. Şimdi bir tane parçamız sekiz, evet, yani uzun kenarımız sekiz ama diğer parçanın uzun kenarı altı olamıyor. Dikkat et, uzun kenar artık yer değiştirmiş oldu. Yani burada birinci parça için uzun kenar artık yedi.
E bu bakımdan baktığımızda uzun kenarları yedi ile sekiz aralarında asaldır. Bak normalde sekiz ile altı aralarında asal değil baktığın zaman ama burada uzun kenar karakter yani yer değiştirdiği için yedi ile sekiz aralarında asal olacak. Şimdi buradan alanlarını bularak ilerleyelim. Birinci parçanın alanını kırk iki olarak buluyorum. Diğer parçanın alanını da elli altı olarak buluyorum. elli altıdan kırk ikiyi çıkartırsak alanları farkının alabileceği değeri bulmuş olacağız. Çıkarttığımızda da on dört olarak buluyoruz. Doğru cevap A seçeneği oluyor.